Tüm ihtişamıyla duruyor. Evet, şimdi burada bildiğim kadarıyla Herkese merhaba. Şu anda Macaristan Budapeşte'deyim. Ee, akşam saati saat dokuza yaklaşıyor. Bugün on dört Şubat iki bin yirmi beş Sevgililer Günü. Ben de eşimle ve oğlumla birlikte, e, Macaristan Tuna Nehri'nde bir tekne turu yapmak istedim. O yüzden henüz tekneye binmeden önce sizinle bu videoyu da paylaşarak videomu başlamak istedim. Şu anda eksi bir derece hava ve çok devasa bir kuyruk var. Tabii insanlar tekneye binmek için bekliyor. Söz konusu tekne turu da, e, böyle akşam saati şehrin ışıklarında hem Budapeşte'yi hem de çok ünlü olan parlamento binasının önünden geçerekten, e, size, e, nehir tarafından şehrin güzel bir görüntüsünü sunuyor. E, ben de henüz tura başlamadan önce bir girizgah yapmak istedim. E, bakalım, e, neler göreceğiz. Haydi bakalım. Bu arada hava çok soğuk ve çok fazla sıra oluyor. Hani biraz, e, çocuklaysanız zor olabilir. Gençseniz zaten beklenir, yapacak bir şey yok. Teker teker alıyorlar insanlar içeriye. Şuradaki istasyondan da feribota biniyorsunuz. Evet, istasyona girdik. Buradan da sanırım tekneye geçeceğiz şimdi. Evet, tekne turumuz devam ediyor. Şehrin ışıklandırması gerçekten çok güzel. Şimdi ben rotamızda neler var onları da size söylemek istiyorum. İzninizle. Başlangıç noktasından sonrasında Gellert Dağı, Zincirli Köprü, Budin Kalesi, Macaristan Parlamento Binası, Ulusal Tiyatro ve şehri genel manzarasını göstererek bir saatlik bir süre içerisinde başladığı noktaya geri dönüyor bu arkadaşlar. Şimdi burası da bildiğim kadarıyla Budapeşte Tarih Müzesi'ymiş bu gördüğünüz yer. Hemen devam edelim bakalım burada neler var. Evet, şimdi de tam üstümüzde Zincirli Köprü var. Hatta şöyle de Göstermek istiyorum. Tam altından geçiyoruz. Muhteşem bir köprü.
Wow. Nefis. Ha, niye burası sağlam geliyor?
Harika. Gece ışıklandırmasıyla Budapeşte gerçekten harika. Ve muhteşem parlamento binası. İşte karşınızda tüm ihtişamıyla duruyor. Zaten bu e, gezinin asıl amacı burayı görmek, gece görmek. Işıklandırması harika. E, işte bu harika bina, parlamento binası huzurlarınızda.
Ne yapacağını sikeyim.